Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. Salat ve selam, Peygamberimiz Hazreti Muhammed'e, ailesi ve ashabının tamamının üzerine olsun. Ey eksiklikten, kusurdan, hata, gaflet ve acizlikten münezzeh, ayıplardan beri ve kemal sahibi olan Allah'ım, beşeri ve mahlukata ait arızalardan uzak olan Rabbim, bizleri şanına layık bir mağfiretle bağışla. Sen mukaddessin, münezzehsin, meleklerin ve insanların Rabbisin. Bizi amellerin ve ahlakın en iyisine sevk et. Yüreğimize genişlik ver. İşimizi kolaylaştır. Bizi tek başımıza bırakma. Yüzü ak ve vicdan huzuruyla sana varabilmeyi cümlemize nasip eyle Allah'ım. Fıtratını bozup kirletenlerden eyleme. Özünde ve sözünde doğruluktan ayrılmayanlarla beraber eyle. Muhabbetine mazhar olan salihlerden eyle. Kudreti sonsuza hakiki kul olanlardan eyle. Bizleri ilimle zenginleştir, hilimle süsle ve nefislerimize takva nasip eyle. Bizlere hikmet ver ve salihler arasına kat. Bizi birliğini ve peygamberliğini tasdik eden şahitlerden yaz. Ruhumuzu iyilerle beraber al. Senin rızanı isteyerek sana dua edenlerle birlikte olmayı nasip eyle. Huzurunda boyun büküp divan duranlardan, seher vakitlerinde istiğfar edenlerden eyle. İmanla, teslimiyetle, tevekkülle, nedamet ve huşu ile sana yönelmeyi nasip eyle. Ey afet ve kederlerden beri olan, noksanlık ve fenadan salim ve uzak olan, her çeşit ayıptan selamette olan Allah'ım, her türlü tehlikelerden kullarını selamete çıkaran, selim ve esenlik veren, emniyet veren, mahluklarını zulümden kurtaran, bütün korkulardan emin kılan Rabbim, her türlü eminliğin, salimliğin aslı, cennetteki kullarına selam eden Esselam, selam sahibi, mümin, müheymin, sensin selam ve selamet de sendendir. Dinimize selamet, imanımıza kuvvet, kalbimize feraset, dünyada selamet, ahirette saadet ihsan eyle. İslam'la müşerref olmayanlara hidayet, İslam davası uğrunda metanet ihsan eyle. Nimetini daim, Nesli ati alim eyle. Sana kalbi selim ile gelenlerden eyle. Bizleri Kur'an-ı Kerim'in ahkamına tabi eyle. Salih ve makbul amel işlemeyi nasip eyle. Şeytanın kışkırtmalarından muhafaza eyle. Kovulmuş şeytana karşı soyumuzu muhafaza eyle. Takdir kaleminin yazdığı belaları bizden uzak eyle. Sana teslimiyetle salat ve selam getirebilmeyi nasip eyle. Resul-i Ekrem Efendimiz'i de kalbimizden ve salavatlarla dilimizden eksik etme. Ya Rabbi, gecelerimizi ibadetle, gündüzlerimizi oruçla, dilimizi zikirle, kalbimizi huzurla doldur. Bize bu mübarek ayda Kadir Gecesini idrak etmeyi, o gecenin feyiz ve bereketinden istifade etmeyi nasip eyle. Dualarımızı en güzel şekilde kabul eyle. Allah'ım, son nefesimizde bizleri kelime-i şehadet ile huzuruna al. Kabir azabından, kıyamet gününün dehşetinden, cehennem azabından bizleri koru. Bizi sevdiklerimizle birlikte cennetine kavuştur. Rızanı kazanan, rahmetine erişen kullarından olmamızı nasip eyle. Dualarımızı kabul buyur. Günahlarımızı affet. Bizleri sana hakkıyla kul olmaya muvaffak eyle. Gözlerimizi harama bakmaktan, dilimizi kötü söz söylemekten, ellerimizi günah işlemekten, ayaklarımızı yanlış yollara gitmekten koru. Bizleri senin yolundan ayırma. Nefsimize uymaktan, şeytanın vesveselerine kapılmaktan muhafaza eyle. Ey merhameti sonsuz Rabbim, dualarımıza icabet eyle. Ramazan ayında ettiğimiz her duayı katında makbul eyle. Bizleri hidayet üzere yaşat. Sırat-ı müstakimden ayırma. Kur'an'ı anlamayı, hayatımıza rehber edinmeyi bizlere nasip eyle. Ya Rab, evlatlarımıza, ailemize, sevdiklerimize hidayet, sağlık, huzur ve bereket ihsan eyle. Neslimizi salih ve sadık eyle. Bizleri, ana babalarımızı hayırlı evlat, evlatlarımıza şerefli ebeveynler eyle. Ey duaları kabul eden Rabbim! Dünyada ve ahirette iyilik ve güzellikler ihsan eyle. Cehennem azabından bizleri koru. Kabir sıkıntısından, mahşerin dehşetinden, sıratın zorluğundan, Hesap gününün şiddetinden bizleri muhafaza eyle. Allah'ım, bu mübarek Ramazan ayında ihtiyaç sahiplerine yardım etmeyi, aç olanı doyurmayı, mazlumlara el uzatmayı bizlere nasip eyle. Kalbimizi cömertlikle, merhametle, şefkatle doldur. Zekatlarımızı, sadakalarımızı, infaklarımızı kabul eyle. Ya Rab, bizleri kul hakkından sakındır. İnsanlara iyilikle muamele etmeyi, ahlakımızı güzelleştirmeyi, kalplerimizi arındırmayı bizlere nasip eyle. Ey Allah'ım, ümmeti Muhammed'in birlik ve beraberliğini daim eyle. Müslümanları fitneden, ayrılıktan, nifaktan koru. Dünyanın dört bir yanında zulüm gören, sıkıntı çeken, açlıkla mücadele eden kardeşlerimize yardım eyle. Ey Rabbim, ömrümüzü iman üzerine tamamlamayı, son nefesimizde kelime-i şehadet getirmeyi nasip eyle. Bizleri kabir azabından, hesap gününün zorluklarından, sırattan düşmekten koru. Bizleri cennetinle, cemalinle şereflendir. Ya Rabbi, sana sonsuz hamdü senalar olsun. Bizi yoktan var eden, yaşatan, rızıklandıran, affeden ve her an bizimle olan sensin. Bizleri rahmetinle kuşat, merhametinle sarmala. Günahlarımızı bağışla, hatalarımızı ört, kalplerimizi temizle. Allah'ım, gönlümüze huzur, ruhumuza sükûn ver. Kalbimize senden başka hiçbir sevdanın yerleşmesine izin verme. Bizi dünya telaşında kaybolanlardan değil, sana yönelenlerden eyle. Rızanı gözeten, iyilik peşinde olan, şefkat ve merhametle dolan kullarından eyle. Ey Rahman ve Rahim olan Allah'ım, senden gelen her şeye razıyız. Hayırlı olanı dileyip şerlerden uzak durabilmeyi nasip eyle. Sabırda bizi güçlü, şükürde bizi daim, affetmede bizi cömert eyle. Ne gözümüzü harama, ne dilimizi yalana, ne de kalbimizi fesada bulaştırma. Ya Rab, bizi dualarından geri çevirmediğin kullarının arasına dahil eyle. Ellerimizi her açtığımızda senin rahmetine ulaşmayı nasip eyle. Sevdiklerimizi koru, yuvalarımıza bereket ver, rızıklarımıza helal ve hayırlı olanı koy. Sübhane rabbike rabbil izzeti emmâ yesifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Allah rızası için El Fatiha ma's selavat.